Hadi beraber kumpir yapalım. Çok sevdiğiniz ve çok izlediğiniz videomuzdaki gibi bu akşam da kumpir yapalım dedik. Airfryer'da kumpir yapmak gerçekten çok lezzetli oluyor. Fırında saatlerce pişirmektense Airfryer'da mükemmel bir kıvama geliyor. Üstelik sadece 1 saat ve 10 dakikada. Kumpiri nasıl yaptık, içine neler koyduk, daha detaylı bir tarif için, daha detaylı bir anlatım için videomuza bakabilirsiniz. Videomuz ise kanalımızda. Hemen şimdi kanalımıza tıklayıp videomuzu izleyin. İçerisine koyduklarımız aslında biraz da kişisel tercihimiz. Siz de bu içerisindeki malzemeleri tercihinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Biz aynı videomuzda yaptığımız gibi tercih etmeyi seviyoruz. Bunun gibi Airfryer'da kumpir videomuz gibi başka diğer tariflerimiz için kanalımıza göz atabilirsiniz. Aynı zamanda bize destek vermek için abone olmayı unutmayın. Bunun gibi daha fazla içerik ise yolda. O zaman bize afiyet olsun.